Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Sims 4 serimize devam ediyoruz. En son arkadaşlarımızla film keyfi yapıyorduk. Mısırlar patlatmıştık. Orada kalmıştık. Şimdi devam edelim.
Window, window. <laughs>
<clears throat> Yalnız montla dolaşıyorlar evin içinde.
Zaboya.
Yani şömine yanıyor, ev sıcak gayet.
Bledo Blofa. Redoy Brett.
Ama montlarını çıkartmamışlar, orayı <laughs> anlayamadım.
Fenoy.
Sen de mısırı nereye koymuşsun? <laughs> Televizyonu kapatmışlar.
You. Harwa Schwabi.
Yips, yips.
Sanırım sohbet
Turu Gedna.
Espana.
edecekler sadece.
Najelna Barove Sensen.
Arabe.
Bizim kız nerede? Ya bilgisayarı bırak sen de şöyle. Leonardo da şu kahve şeyini temizlesin. Şimdi etraf pis kokmasın çünkü misafirlerimiz var.
Chilo Panive Bima.
Hani bilgisayarı kaldır.
Payfin. Binfahab. <sighs> Dibblewis Varspa. Uh-huh.
Yalnız dışarıda çok güzel bir hava var. Aslında hep beraber kartopu savaşı mı yapsak? Dur bakalım. Kardan adam da yapabiliriz aslında. Ha yok, bir kişi seçiyormuş. Dur. Kar topunda ne yapacak? Herhalde şu geniş arazide yapalım. Kar topu savaşı diyor. Heh, böyle hepsini seçelim. Hep beraber kar topu oynayalım. <laughs> Çok heyecan, çok eğlenceli olur.
Lumish. Instadorp.
Madem montlarınızı giydiniz, dışarıda kartopu oynuyor o zaman. Sıcacık evde montla oturuyorlar. Yalnız bayağı kalabalığız. Şunu da kapatalım. Ha, grup yemeği yapmadık ama neyse olsun.
Feminine.
<laughs> Gruplara ayrılmışlar.
Wow.
Lesna with a Sue.
Biz kim? Biz ha, Leonardo karşıdaymış. Karşı tarafta.
Oh, Kisib Gedna.
Galiba herkes gelişi güzel birbirine atıyor.
Flarbo.
Grup grup değil yani.
Sakaba.
<laughs>
Gibbs.
Nadia Nova.
Noosh.
Shiba Mitsu.
Oho, düştü.
Hiba.
Yavaş olun arkadaşlar ya. Bir yerinizi kıracaksınız.
Ine.
Woo! Woo! Woohoo! Ow!
<laughs>
Bueno.
Oh.
Rinshup Shataub.
Toma attı.
Ribaza. Let me see. Let me see. Shoiba, Shoda.
Oh, Yimsi. Oh, Yabala Zeke.
Oh.
What dida?
Ow.
Monty.
Kar fırtınasında ne varmış?
Bumkaro Musti.
Kar fırtınasında ne oluyor acaba? Dur bakalım.
Noosh.
İlk defa deniyorum.
Yibs.
Huh?
Ow. So
Oh, Rafa.
<laughs> Çok güzeldi.
Uh-huh.
Warful.
Oh. <laughs>
Kardan adam yap var. Egzersiz var. Yok, egzersiz olmaz. Drive.
Oh.
Bunlar kardan adam kar topu oynamaya devam ediyorlar.
Ah. Oh.
Hey.
Biz ne yapıyoruz burada?
Oh. Steve Mubis, huh?
Ha, sadece şey çiziyor. Tamam.
Froom.
Kardan adam yapalım biz eşimizle.
Whew.
Leonardo nerede? Ha, geliyor. Gel gel gel.
Aha,
Exequib
Çok güzel oldu ya.
Kranjabodi.
Keşke arkadaşlarımızla birlikte de yapabilsek.
Ah.
İki kişi yapabiliyormuş sadece.
Mm.
<laughs>
Ooh, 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 ooh.
Leonardo'nun başka kış kıyafeti yok mu?
Oh, Wakaru
Bakayım. Bunu hiç yakıştıramıyorum ona. Şu daha iyi olur.
Shampa.
Şuraya gidebiliyor muyuz? Yok.
Rabbit. Oh. Oh. Growl.
Evet, ev partimiz bitti. Ay, çok güzel oldu. Aa, kardan adamı yapamadılar ama. <laughs> Bu nasıl bir kardan adam yapmak arkadaşlar ya? Ama romantiklikten de ödün vermiyorlar.
Yeftime Abasani.
Aslında şurada bir dans etselerdi ya. Nereye gidiyorsun? Hemen bilgisayar. Üf, senden de şu bilgisayarı alacağım ben sonunda.
Huh.
Bak şimdi Leonardo gidiyor televizyona.
Warba Turoga.
Hayır Leonardo gel.
Uh-huh.
Bir dans edin şöyle kar altında ya.
Zisamba.
Bir romantiklik olsun.
Fweb. Wanawatsu.
<laughs>
Hmm.
Ooh. <laughs>
Çok romantikler ya. İleride bu bahçeye çit ekleyeceğim. Çünkü bunlar ünlü bir çift oldukları için sürekli paparazzi ya da böyle bir bahçe yapacağım.
Jeef Boof.
Bir şeyler eklerim. Eğlenceli olur.
Oh. Uh.
Hatta böyle çardak gibi bir şey yapacağım, çatılı böyle. En azından oraya kar yağmasın, orada otururlar. Veya veranda yaparım. Aslında balkon gibi bir şey ekleyebilirim evin önüne. Orada oturup kahve içerler. Çok güzel olur bence.
Hey.
Hmm.
Ya da şey düşündüm aslında. Evin üst katına çıkmak. Yani ikinci bir kat açacağım. Orada güzel bir balkon yapacağım. Böyle terası büyük olacak. Çok güzel olur.
Hmm.
Hem çocuğumuz oda da olur. Yani iki kat istemiyordum ama düşündüğüm şekilde yaparsam çok güzel olur evimiz.
Funky Wabba.
Ya çok güzel yağıyor kar ya. Muhteşem.
Tina Fimp.
Çok beğeniyorum karı şu anda.
Uh.
Hmm.
Mm.